Beş kilometre karelik bir alandır. Bunun üç bini e, denizde, üç bin sekiz yüz seksen beş kilometre karelik alanda karada bulunmaktadır. E, biz jeolojik rezervimizin az önce de bahsettiğim gibi özel sektör ve iki bin on sekizden sonra da ruhsat devri yaparak yine özel sektöre devrettiğimiz, rödovans ve ruhsat devri yaparak devrettiğimiz kısım yaklaşık yüzde kırk altısı, yani altı yüz doksan yedi milyon ton civarı özel sektörün üretimine açılmıştır. Kurumumuz, e, az önce de ifade ettiğim gibi merkezimiz Zonguldak'ta Genel Müdürlük Birimi beş müessesede üretim faaliyetlerimizi devam ettirmekteyiz. Armutçuk müessesemiz Karadeniz Ereğli ilçemizde, Kozlu müessesemiz Kozlu ilçemizde, merkezde Üzülmez müessesemiz, Kilimli'de Karadon, Bartın Amasra'da ise Amasra müessesesi şeklinde bulunmakta ve üretimlerimizi burada devam ettirmekteyiz. Üretmiş olduğumuz böl-, bölgemizdeki kömürümüz, e, koklaşabilir özellikle ama kısmen de yarı koklaşabilir özellikle olan kömürümüz bulunmaktadır. E, bu koklaşabilir özellikle kömürümüz rezervimizin yaklaşık yüzde elli yedisini oluşturmaktadır. E, kurumumuzda, e, malumunuz olduğu üzere bu sene, e, birçok kurumda olduğu gibi, e, bizden de bir Ocak on dört Ocak iki bin yirmi beş tarihleri arasında emekli olmak için dokuz yüz altmış altı arkadaşımız dilekçe verdi. Sonra beş arkadaşımız, e, geri çekti. Emeklilik için iki bin yirmi beş yılı içerisinde dokuz yüz altmış bir arkadaşımızın emeklilik süreçleri devam ediyor. O süreçler devam ettiği için ben size otuz bir Aralık itibariyle, e, çalışan sayılarımızı vereceğim. sekiz bin beş yüz doksan yedi yövmiyeli ki kurumda üç statüde çalışanımız var. Yövmiyeli, sözleşmeli ve kadrolu olarak doksan dokuz kadrolu, bin iki yüz elli sözleşmeli olmak üzere dokuz bin dokuz yüz altmış üç çalışanımız da iki bin yirmi dört yılını tamamladı.
Çay servisini sonra yapsam olmuyor mu ya?